Konferansa çağrımızdır. Geleceğe çağırıyoruz. Bizler iktidar baskısından payını alan ama ona teslim olmayanlar yirmi bir yirmi iki Eylül iki bin on dokuzda Demokratik Türkiye için Toplumsal Sözleşme Arayışı Konferansı'nda bir araya gelmiştik. İki günlük yoğun çalışmamızda geçmişteki deneyimlerden aldığımız derslerle farklılıklarımızı değil ortak yönlerimizi öne çıkartıp düne kadar bir araya gelmemizi engelleyen ayrılıkları bir kenara bırakıp otokrasiye karşı demokrasi talebinde buluşmuştuk. Bizi buluşturan ülke sevgimizdi, demokrasi inancımızdı, özgürlük tutkumuzdu, barış talebimizdi, eşitlik ısrarımızdı, adalet ihtiyacımızdı, hak mücadelemiz, kardeşlik sözümüzdü. Yoksulluk, pandemi, savaş, yalnızlık, ekmeğe ve hayata daha fazla saldırılarla geçirdiğimiz iki yılı geride bırakıyoruz. Şimdi her zamankinden daha fazla acil bir demokratik değişim ve dönüşüme ihtiyacımız var. Yan yana gelerek büyüttüğümüz bu birlikteliği örgütlemeye, kalıcı kılmaya, hızlı ve aktif bir çalışmaya evriltmeye çağırıyoruz. Türkiye'de oluşmaya başlayan ve gittikçe büyüyen demokrasi birlikteliğine destek olacak bu girişim, aynı zamanda inşa edilecek yeni Türkiye'nin de devasa problemlerini aşmak için barış ve demokratik gelişme hedefiyle bir araya gelmeye, tartışmaya ve ortak çalışmalar yapmaya yönelecektir. Sizleri demokrasiye, tarafsız ve bağımsız yargıya, seçmen iradesine saygıya, Kürt sorununa demokratik çözüm talebine, tüm halkların ve inançların özgür, eşit ve onurlu yaşam hakkına, barışçı ve onurlu dış politikaya, var olma hakkımızı ve ekolojik geleceği savunmaya, kadın adaletine, emeğin cephesini ve gençlerin özgürce yaşayacağı bir gelecek talebini beraber yükseltmeye çağırıyoruz. Bir kez daha vurguluyoruz. Barışı, beraberliği, erilliğe karşı eşitliği, çoğulculuğu, otoriteye karşı demokrasiyi ve hukuk devletini savunma mücadelesinde biz de varız, inançlı ve kararlıyız. Sözü ortaklaştırmaya, eylemi çoğaltmaya ve gerçekleştirmeye davet ediyoruz.